Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese tekrar tekrar sevgi ve saygılarımı sunuyorum. 27 Eylül Çarşamba Elazığ yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, İstanbul koşularını yorumladık. Elazığ programımıza geçtik. Evet, Elazığ'da 8 koşulu bir programımız, bir altılımız olacak. 7 plase, 1. dörtlü ganyan, 1. üçlü ganyan oynayacak arkadaşlar için tabii ki bir şeyler aktarmaya çalışacağız. Tüm yarış severlere bol şanslar diyerek yorumlara başlayalım. Videomun altına beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, birinci koşu saatlerimiz 17.45'i gösteren Maiden 3 yaş Araplar 1200 metre kuma çıkıyor. 11 safkanımız yer alacak. 2 ile 10 nolu Taşo Ekürü olarak piste çıkıyorlar. İlk tercihimiz 8 nolu Tumbul Odinan diyeceğim. Ferit Yardımcı eşliğinde. İkinci atım 7 nolu Ova Akçalı Feytullah Felan'la son iki koşusu ikincilikle ayrıldı. Sonradan 1 nolu Baskan'ın oğlu Necmi Altın'la ve de 4 nolu Hazar Bey'e de Mehmet Doğan'la dikkat diyeceğim. 8, 7, 1, 4 birinci koşudaki sıralamam. Evet, ikinci koşu handikap 15 bir mücadele. 7 plasa ve birinci üçlü ganyanımız başlıyor. 3 ve Kore İngilizlerin 2000 metre kuma çıkıyorlar. 6 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da koşuya baktığımız zaman yani Tempo ve Siestra geçen koşusunda zaten sizlere önermemiştik. Ben bu mesafe bitiremez dedik ama maalesef bitirdi. Mehmet Taşka ile 61 kiloyla bitirmişti. Feytullah Felan'ı şimdi üstünde dektere görüyoruz. Bu sefer mesafe uzun olsa da yazacağız. Kilo da düştü. Feytullah Felan'la yine ayağına seri bir safkan yine çıkıp liderliği kesinlikle alacaktır. 4 ilk tercihimiz, ikinci atım 3 ve de 1 nolu safkanı da kuponumuza birinci dörtlük ayın ikinci ayında iliştireceğiz. 7 plası için 4, 3, 1 sıralamamız bu şekilde oluşacak. Evet, geçelim 3. koşumuza. Altılı ganyanımız bu koşuyla itibaren başlayacak. Saatlerimiz 19'u gösterdiğinde handikap 15 dişler aması 4 ve yukarı Arapların 1800 metre kuma çıkıyor. 11 safkanımız yer alıyor. 5 ile 6 nolu Uğur Gülü Ekürü. Evet, kuponumuza ilk şansı Uğur Gülü olacak Mehmet Doğan'la. Ekürler ilk tercihim. İkinci atım 2 nolu Porsuk Kızı olacak. Son işini beğendik. Koşuyla kazanmasını bilmişti. Sonradan 4 nolu Çeke Çeke Mehmet Emin Doğan'la, 7 nolu Hoşgül At Menderes Avşar'la ve de 9 nolu Mülayim Ferit Yardımcı'yı görüyoruz üstünde. 6, 2, 4, 7, 9 sıralamamız bu şekilde oluşacak sevgili dostlar altılı ganyanımızın ilk ayağında.
Evet, dördüncü koşu. Beşli ganyanımız başlıyor. Altılı ganyanımızın ikinci ayağı Maiden 3 yaşlı Araplar 1200 metre kum 11 safkanımız yer alıyor. 4 ile 5 nolu 4 ile 9 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacak. Evet, burada istikrarlı olan safkanlar gözümüze çarpıyor. Onlar kimler? 1 nolu Fırtına İbiş Mehmet Emin Doğan'la ve de 2 nolu İmtihan diyeceğiz bu koşu için. Burada da sıralamamız iki safkanla geçme planladığım bir koşu 1 ve 2 şeklindedir sevgili dostlar. Evet, geçelim 5. koşu şartlı 2 4 ve yukarı Araplar 1900 metre kum 8 safkanımız yer alıyor. İkinci dörtlü ganyanımız başlayacak bu koşuyla itibaren. Evet, burada ilk tercihimizi Öner Bey'i olacak. Yaptığı son kötü gidişe dur dercesine güzel bir üçüncülük elde etti. Hüseyin Altun Kılıç eşliğinde 7 ilk tercihim, ikinci atım 4 nolu Nal Kıran Mehmet Taşkaya ile start alacak. Mutlaka 4'ü eksik etmeyeceğiz. Sonradan 2 nolu John Dere Ferit Yardımcı'yla ve de 1 nolu Ertegi diyeceğiz Fethullah Felan'la. 7, 4, 2, 1 5. koşudaki sıralamam. Evet, geçelim 6. koşu. 2. üçlü ganyanımız başlıyor. Handikap 14 bir mücadele. Dişilere mahsus 3 yaşlı Arapların 1600 metre kuma çıkıyor. <clears throat> Özür diliyorum. 7 safkanımız yer alacak. Evet, bir nolu Küçük Vesme diyeceğiz. Abdullah Çankaya eşliğinde. İkinci atım 3 nolu Can Eftalya Ferit Yardımcı'yla. Üçüncü atımız 6 nolu Göze Çarpan Necmi Altın eşliğinde. Ve de 5 nolu Düren Dibiş diyeceğiz İsa Katar'la. 1, 3, 6, 5 sıralamamız bu şekilde 6. koşuda. Evet, geçelim 7. koşu şartlı 3 yamak 1 sınıfındaki apranti arkadaşlarımız at binecekler. 3 ve Kore İngilizler 1700 metre kuma çıkıyor. 8 safkanımız yer alıyor. 3 ile 6 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, buradaki sıralamamız şu şekilde: 1 nolu safkanımızla başlayacağız. İlk tercihimiz ikinci atım 5 nolu safkanımız Showdown Main diyeceğiz. Sonradan 4 nolu safkan Mehmet Şakir'le ve de 3 nolu safkanımız ekürlerde kuponumuza iliştireceğiz sevgili dostlar. Evet, sıralamamız 1, 5, 4 ve 3 şeklindedir. 7. koşudaki sıralamamız. Evet, geçelim 8. koşu handikap 13 altılı ganyanımızın son ayağı 3 yaşlı İngilizler 1600 metre kum 12 safkanımız yer alacak. Yine bankomuz son ayağa tekabül etti sevgili dostlar. O kadar incelememize rağmen yani burada tabii ki yani diyeceksiniz ama burada riskli değil mi banko? Ben biliyorsunuz her iki altılıyı bağlayan koşularda bile banko tercih yapıyorum. Bugün de Ankara'da nitekim öyle oldu. Bankomuzu attık ama son ayakta yattık.
2 altımıza gidiyordu. Burada ben 5 nolu safkanın Necmi Altın'la koşuyu kazanması bekliyorum. Benim bankom rakip hanesine 1 nolu safkanımız ve de 2 nolu Çiğdem Ana diyeceğim ben. Rakip hanesine görünen safkanlar sevgili dostlar. 5 bankom, 1 ile 2 ikili için önereceğim safkanlar olacak sevgili dostlar. Evet, Elazığ programımız için sizlere aktaracağım safkanlar bunlardır sevgili dostlar. İstanbul'u yorumladık. Elazığ'da inşallah bu sefer şeytanın bacağını kırarız. Güzel bir ikramiye elde ederiz diye düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için herkese çok çok teşekkür ediyorum sevgili dostlar. Yazdığınız safkanlar ganyan olsun, yazdığımız safkanlar ganyan olsun diyerek sizlerin huzurunuzdan ayrılıyorum. Herkese bol şanslar. Videomun altında beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Bol şanslar sevgili dostlar.